Enbiosis'ten önce bir yıl boyunca I B S şikayetleri yaşıyordum. Yemeklerden sonra yoğun, bazen yoğun karın ağrısı, işte şişkinlik, hazımsızlık gibi problemlerim vardı. Daha sonra enbiosis diyetiyle tanıştım. İlk önce bir mikrobiyom analizi yapıldı ve analiz sonuçlarım çıktıktan sonra diyetisyenler benimle iletişime geçtiler. Benim analiz sonuçlarıma ve yaşam tarzıma uygun bir diyet hazırladılar. Ve bu diyet kesinlikle benim yaşam tarzıma, benim beslenme saatlerime çok uygundu. O nedenle uygulamam çok fazla zor olmadı. Bana daha önce hiç yemediğim besinleri yememi tavsiye ettiler. Bu başlarda beni biraz zorladı açıkçası. Fakat iki aylık bir süreç sonunda bu diyete uyarak kendimi çok rahatlamış bir şekilde hissettim. Gün içinde uykusuzluk, uyuşukluk gibi problemlerim tamamen ortadan kalkmıştı. Çay ve kahve tüketimim azaldı ve I B S semptomlarım tamamen yok oldu diyebilirim. Bu diyete başlamayı düşünen insanlara, I B S hastalarına kesinlikle bu diyeti tavsiye ediyorum.